Bugün sizler için Batman'da bir lezzet durağındayız ve yanımızda Ahmet Bey var. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Ahmet, soyadım Oşer. Basri Usta olarak on dört yıldır bu yemek sektörünün içindeyiz ve bu yemek sektörünü devam ettirmek için, yöresel yemek yemek lezzetlerimizi devam ettirmek için böyle bir girişimde bulunduk.
Çok güzel, uzun yıllardan beri sektörün içindeyiz ve yakın zamanda aslında Batman'da kendi şubemizi açtık ve burada hizmetlerimizi sunmaya devam ediyoruz Ahmet Bey.
Evet.
Peki burada ürün yelpazemizde, menümüzde neler var?
Öncelikle çorba çeşitlerimiz olarak beyran, kelle paça, e, mercimek, bir de Antep usulü mercimek var. Izgara çeşitleri olarak Adana var, tavuk şiş var, kanat var, ızgara var, ciğer var, ciğer kavurma var, köfte var.
Aslında burası bir ocakbaşı ve burada aslında çok lezzetli ve ürün yelpazesi çok geniş bir yerdeyiz.
Tatlı olarak aynen tat, aynen.
E, tatlı olarak da
Tatlı olarak da künefe, bir de katmer çeşitlerimiz var.
tatlılarımıza kadar her şeyimiz mevcut. Buraya gelip çorbasından tatlısına kadar insanlar e, bu lezzetlerin tadına bakmalı diyoruz efendim.
Aynen.
Peki burada yapım aşamasında nelere dikkat ediyoruz ve lezzetimizi nasıl sağlamaktayız?
Aynen. Öncelikle hijyenimize dikkat ediyoruz. Ondan sonra e, lezzetlerimize dikkat ediyoruz. Ondan sonra müşteri memnuniyetine dikkat ediyoruz.
Evet, gıda sektöründe hizmet verdiğimiz için bizim en önemli önceliğimiz aslında dediğiniz gibi hijyen.
Aynen.
Hijyenimizi e, en güzel şekilde burada gerçekleştiriyoruz ve e, lezzete gel gelelim.
Aynen.
Lezzette neler yapıyoruz? El lezzetinize güveniyor musunuz?
Çok güveniyoruz.
Bir çorbamız var. Bu çorbamızın özelliği nedir? Lezzetini nasıl sağlamaktasınız?
Biz bu çorbada iddialıyız. Ee, öncelikle kemik iliğinden yapılır bu çorba. Kemik iliğini on iki saat boyunca odun ateşinde kaynatıp ondan sonra sevgimizi katarak müşterilerimize sunuyoruz.
Çok güzel efendim ki burada zaten en önemli noktamız müşteri memnuniyeti. Siz de burada müşteri memnuniyetini en güzel şekilde sağladığınıza eminim. Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizin farkınız nedir?
Uzun yıllardan beri bu sektördeyiz ve müşteri memnuniyetini sağlamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Çok güzel efendim. Burada kaç kişilik bir ekip bulunuyor?
Burada burada bir on beş kişilik bir aile olarak çalışıyoruz ve herkes de işinin ustası, hepsi tecrübeli insanlar.
Ve bu şekilde en güzel şekilde hizmetlerimizi sunuyoruz Ahmet Bey.
Aynen.
Sizleri tebrik ediyorum. Ahmet Bey, bizlere vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Yolu Batman'a düşen tüm izleyenlere BASİR Usta Ocakbaşı'na bekliyoruz.